Kardeşler, evlatlarımız çok mühim. Onlardan kıyamet günü ayrılmayalım. Eğer bugün onları seviyorsak, onları merhamet ediyorsak, en merhametli ana baba yavrusunun istikbalini, kıyamet istikbalini ona bir ahiret mirası bırakan bir anne babadır. Yarın mezarımız tenha kalmasın. Elhamdülillah bugün Kur'an kurslarımız, İmam Hatiplerimiz vesaire bunlar elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın üzerimize lütfettiği büyük lütuflar. Bir mazeret yok artık. Cenab-ı Hak sümme letüs'elüne yevmezin anin naim, o gün verdiğimiz nimetlerden mutlaka sorulacaksınız buyuruluyor. Çok imkânsız zaman zaman günlerden gelindi. Bugün bütün imkânların açıldığı bir gün. Onun için yavrularımız Allah'ın en büyük bizlere en mühim kıymetli emanet. Bizim devam eden parçalarımız, emanetler. Ta kreşlerden başlar, ilk dörtler, hafızlık, Kur'an kursları, İmam Hatipler, ilahiyatlar vesaire hem okuyacağız hem de takip edeceğiz. Bilgi de kâfi değil. Takva olmazsa bilginin de şeyi yavrularını takvalı olarak yetiştireceğiz.